Merhabalar, korona ile turizm arasındaki ilişkiyi irdelediğimiz kayıt serisinin bu ikinci kısmında ekonomik etkilere odaklanıyor olacağız. Öncelikle Haziran ayının başlamasıyla ve normalleşme sürecinin ilk adımlarının atılmasıyla birlikte caddelerin önceki yoğun hallerini aratmadığını ifade etmek mümkün. Ve tabii bu durumun yeni vaka sayılarındaki artışa sebebiyet vermemesini umut ediyorum. Yine bu hareketliliğin turistik faaliyetlere, başta iç turizm olmak üzere kaynaklık edeceğini de belirtebiliriz. Ancak daha yüksek seviyede gelişmiş ekonomileri etkileyecek olan bu 2020 yılındaki küresel ekonomik daralmanın ortalama olarak %3 seviyelerinde seyredeceği tahmini, ülkeleri de haliyle uluslararası turizmden elde edilebilecek potansiyel döviz getirisine yönlendirmektedir diyebiliriz. Bu doğrultuda yalnızca Türkiye değil, diğer ülkelerin de özellikle Haziran ve Temmuz ayları için uluslararası turizmi destekleyecek, canlandıracak uygulamaları hayata geçirme hazırlığında olduğunu biliyoruz. Mevcut ekonomik kısıtlar çerçevesinde ve bu yeni koronavirüse karşı işte insan hareketliliğinin azaltılması, minimize edilmesi uygulamalarının turizm endüstrisine ciddi yansımaları olacağını belirtebiliriz. Nitekim uluslararası turizm hareketliliği bağlamında turist sayısında 1 milyarlık azalma beklenmektedir. Turistlerin ortalama 1000 dolarlık harcama yaptığı varsayıldığında da bunun 1 trilyon dolarlık potansiyel getiride azalmaya yol açacağı söylenebilir. Haliyle turistlerin olmadığı bir turizm endüstrisinde de maalesef 100 milyon dolaylarında doğrudan turizm istihdamında da daralmanın oluşacağı öngörülmektedir. Bu geniş anlamdaki haliyle turizm endüstrisinin Türkiye ekonomisinde gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki payı yaklaşık %10'a tekabül etmektedir. Ancak bunun yanıltıcı olmaması adına doğrudan turistlerden elde edilen gelirin gayri safi yurt içi hasılaya oranını da belirtmekte fayda var diye düşünüyorum. 2019 yılında bu oran %4,5 iken geçmiş olduğumuz 5, 10, 15 yıllık periyotların oranına baktığımızda bunun yaklaşık %3,5 olduğunu görüyoruz. Buradan da Türkiye'nin ciddi miktarda turist ağırlayan bir ülke olduğuna dair ipucu elde ediyoruz diyebiliriz. Nitekim 2019 yılında 6,5 milyonu yurt dışında ikamet eden Türk vatandaşları olmak suretiyle yaklaşık 50 milyon turist ağırlamış bulunmaktayız. Yalnız Türkiye'yi ziyaret eden turistlerin yapmış oldukları kişi başı ortalama harcama arzu edilen 1000 dolar seviyelerinin altında 650-700 dolar dolaylarında olduğu için bu ağırlanan 50 milyon turistten 50 milyar dolarlık turizm geliri elde edebilmiş değiliz. Haliyle dünyada turist ağırlayan ülkeler içerisinde 6. pozisyonda bulunmamıza rağmen Turizm geliri elde eden ülkeler sıralamasında biraz daha aşağıda, yani 13. sırada konumlanmış vaziyetteyiz. Bu bilgiler ışığında koronanın dünya genelinde ve Türkiye özelinde turizm ekonomisi üzerindeki etkileri daha rahat bir şekilde anlaşılabilecektir. Bir önceki videodan hatırlanabileceği üzere küresel ölçekte uluslararası turistik hareketliliğin %22 oranında daralma kaydettiği belirtilmişti. Tabii bu bir ortalamaya işaret ettiği için bölgelere göre farklılaşmakta. Özellikle 10 Mart'ta Türkiye'deki ilk vakanın duyurulmasıyla birlikte de virüs yavaş yavaş Asya'dan Avrupa ve Amerika kıtalarına doğru taşınma sürecindeydi hatırladığımız gibi. Haliyle bu ilk çeyrekte de en fazla düşüş Asya bölgesinde gerçekleşmiştir. Yalnız yine Türkiye verilerinden hatırlayacak olursak Nisan ayında ağırlanan turist sayısında %99'luk bir düşüş gözlemlenmişti. Nitekim bunun ikinci çeyrekte ve bunu takip eden dönemlerdeki virüsün kontrol edilebilme durumuna göre artıp azalabileceğinden bahsedebiliriz. Özellikle virüsün şu anki Avrupa ve Amerika'da yoğunlaşma sürecinde de yine uluslararası turistik hareketlilikte bu bölgelerin önemli bir kaynak olduğunu hatırladığımızda küresel ölçekteki olası daralmayı daha rahat bir şekilde görebiliriz. Bu çerçevede yapılan değerlendirmeler sonucunda 2020 uluslararası turizm gelirlerinde yaklaşık 1 trilyon dolarlık düşüş öngörülmektedir. Daha önce de yaşanan bazı gelişmeler sonucunda küresel hareketlilikte daralmalar yaşanmıştı. Bunlara 11 Eylül saldırıları, Phuket Adası'ndaki tsunami felaketi ve diğer destinasyonlardaki doğal afetler, Arap Baharı ya da 2009 küresel ekonomik krizi örnek olarak gösterilebilir. Ancak yeni koronavirüsün endüstriyi sarsma seviyesiyle kıyaslandığında bunların daha aşağı seviyede olduğu da biliniyor. Tabii bu sarsıntıyla birlikte daha önce değinildiği gibi turizm endüstrisinde doğrudan istihdam kaybının 100 milyon seviyelerine ulaşması bekleniyor. Şimdi bir turistik faaliyetimizi göz önünde bulunduralım. Evimizden, bulunduğumuz konumdan ulaşım aracına transferimizi gerçekleştirdiğimizi düşünelim. Oradan örneğin bir havaalanından gideceğimiz destinasyona ulaştık. Daha sonra konaklayacağımız yere ulaşımımızı gerçekleştirdik. Bu ulaşımın ardından gerek konaklama tesisinde gerekse de destinasyon içerisindeki hareketliliğimiz çerçevesinde belirli mal ve hizmetlerden istifade ettik. Tüm bunları göz önünde bulundurduğumuzda turizm endüstrisinin tedarik zincirindeki bu yoğunlaşmanın, çatallaşmanın derinliği de gözler önüne seriliyor. Dolayısıyla 100 milyonluk bir istihdam kaybının dolaylı ve uyarılmış etkilerle birlikte daha derin yaralar açabileceğinden bahsetmemiz mümkün. Elde ettikleri turizm gelirlerinin gayri safi yurt içi hasıla ve toplam ihracat içerisindeki payı yüksek olan ülkeler, dolayısıyla turizm endüstrisindeki bu küresel ölçekteki sarsıntıdan daha ciddi seviyede etkilenebilecektir. Özellikle Türkiye'nin de toplam ihracatı içerisinde turizm gelirlerinin %20'lik bir paya sahip olduğu ve içerisinden geçtiğimiz dönem çerçevesinde Türkiye'nin döviz hassasiyeti düşünüldüğünde turizm gelirlerinin Türkiye için göz ardı edilebilecek bir noktada bulunmadığını rahat bir şekilde ifade edebiliriz. Toparlayacak olursak uluslararası turizmde ciddi kayıplar bekleniyor. İç turizmin de uluslararası turizme nazaran daha hızlı bir şekilde iyileşme kaydedeceği beklentiler arasında ki bunu rahat bir şekilde biz de gözlemleyebiliyoruz. Bununla birlikte turizm endüstrisinin salgın öncesindeki pozisyonuna dönebilmesi için 20-25 ay gibi sürelere de ihtiyaç duyulduğu ifade ediliyor. Şimdi bu kayıt kapsamında her ne kadar koronanın turizm ekonomisi üzerindeki etkisi çerçevesinde konuşmuş olsak da insan sağlığının en önemli unsur olduğunu tekrar altını çizmiş olalım. Neredeyse yarılamış olduğumuz 2020'nin zor bir yıl olacağı aşikar. En iyimser bakışla bu zorluğun 2020 ile sınırlı kalmasını temenni ederek bu kaydı sonlandırmış olalım. Bir sonraki kısımda tekrar görüşmek üzere.